otuz sekizinci hafta bebeğinizin sinir sistemi oldukça olgunlaştı. Gebeliğin otuz sekizinci haftasındayız. Bebeğinizde yakalama refleksi başladı. Doğduğunda bebeğinizin avuç içine dokunduğunuzda hemen elinizi sıkıca kavrayacaktır. İşte bu refleks bebeğin nörolojik gelişimi için çok iyi bir göstergedir. Aynı zamanda bu refleks doğada insan dışı primatlarda ağaçlara tutunma gibi hayatta kalmanın gerektirdiği reflekslerdendir. Bebeğin bu refleksi doğduktan altı ay sonra kaybolacak ve hala devam etmesi durumunda araştırılması gereken bir durum olacaktır. Bebeğinizin göz rengini mi merak ediyorsunuz? Maalesef bu cevabı bebek doğduktan dokuz ay sonrasına kadar alamayacaksınız. Çünkü gözün renkli tabakası olan irisin pigmentasyonu doğumdan sonra artarak şeklini alacaktır. Doğduğunda mavi ise zamanla koyulaşabilir ya da aynı kalır. Ama doğduğunda koyuysa maviye dönme ihtimali yoktur. Çünkü mavi koyu renklere göre daha fazla pigment içerir. Bebeğinizin sinir dokusu oldukça olgunlaştı. Ama sinir hücrelerini saran miyelin kılıfın oluşumu daha yeni başladı ve ilk iki yılda tamamlanacak. Miyelinizasyonun az olması ve kafa kemiklerinin henüz tam sertleşmemesi ultrasonda beyin ve beyincik gibi kafa içi yapıları inceleme şansı sağlar. Doktorunuz bu hafta size vajinal muayene yapmayı önerebilir. Bu muayenede doğum kanalının vajinal doğuma uygun olup olmadığı değerlendirilir. Vajinal doğumun gerçekleşmesi bebeğinizin doğum kanalına giren baş çapıyla sizin kemik yapınız arasında uygunsuzluk olmaması gerekir. Her ne kadar bu muayene bize genel bir kanı sağlasa da bu uygunsuzluğun kararı için rahim kasılmalarının beklenmesi en doğru olandır. Çünkü parmakla ulaşamadığımız leğen kemiğinin üst girişini değerlendirmek radyolojik yöntemlerle de mümkün olmadığı gibi bebeğinizin baş çevresi ölçümü ultrasonda büyük saptanmış olsa da doğum kanalında kafa kemiklerinin birbiri üzerinde kaymasıyla bebek doğum kanalına uyum sağlayıp vajinal doğum gerçekleşebilir. Doğum sancılarının beklenmesinin amacı bu etkili rahim kasılmalarıyla bebeğin başının doğum kanalında sağlıklı ilerleyip ilerlemediğinin gözlenebilecek olmasıdır. Etkili kasılmalara rağmen istenilen zaman aralığında rahim ağzı açılması durumu istisnadır ve böyle bir durumda vajinal doğum gerçekleşmesinin zor olacağı öngörülebilir. Tabii ki burada en doğrusunu takip eden doktorunuzun kararına bırakmaktır. Bebeğiniz ne kadar oldu? Bebeğinizin tüm boyu ortalama kırk sekiz santim, ağırlığı da ortalama üç bin gram. Bebeğiniz ve siz. Her an doğuma hazır olacağız ama nasıl? Anne adaylarından çok baba adaylarını korkutan bu soru ne zaman hastaneye gidilmesi gerektiği ya da hastaneye ulaşmak için ne kadar vakti olduğudur. İlk doğumda ne yapmanız gerektiğini bilmediğiniz için çok daha panik halde olabilirsiniz. Ama size iyi bir haber. İlk doğumun siz hastaneye yetişemeyeceğiniz kadar hızlı ilerlemeyeceğidir.
ya da hastaneye gitmekte geç kalma gibi bir ihtimalinizin çok az olmasıdır. Çünkü ilk doğum kasılmalar başladıktan sonra ortalama altı yedi saat sürebileceği için yeterince vaktiniz olacak. Çok nadir bir saatte doğum olabilmekle beraber bazen on saati de bulabilir. Birçok kişiden doğum iki gün sürdü, on sekiz saat sancı çekti gibi hikayeler duyabilirsiniz. Ama bu süre doğumun sessiz evresi diye adlandırılan dönemdir ve çok uzun olabilir. Ama annenin düzenli kasılmaları ve rahim ağzı açılması başladıktan sonra bu süre nadiren sekiz saati geçer, bir saat gibi kısa da sürebilir. Doğumun evreleri, doğumun belirtileri, kasılmaların düzenli ve beş dakikada bir düzenli, ritmik bir hal alması, su gelmesi ya da nişan gelmesidir. Braxton Hicks kasılmaları yani doğuma hazırlık kasılmalarınız birkaç ay önce başlamış olabilir. Burada önemli olan bu kasılmaların ne zaman doğum sancılarına dönüştüğünü anlayabilmek ve yalancı doğum sancısıyla gerçek doğum başlangıcını ayırt edebilmektir. Bunu bazen doktorlar da ayırt edemeyebilir ve vajinal muayene ile karar vermek zorunda kalabilirler.